Arkadaşlar yeni bir paket açılımından herkese merhabalar. Bugün görmüş olduğunuz gibi 4 adet kargo açacağız. Bunlar burada Eti'nin yılbaşı paketi var. Burada Elvan'ın yılbaşı paketi var. Burada yine Elvan'ın çikolata dolu paketi var. Burada da yine Kahve Dünyası'nın bir paketi var. Şimdi bunların açılımını geçen ay çektiğim abur cubur videosunun devamı niteliğinde bir video olacak. Şimdi fazla bekletmeden bir an önce açmaya başlayalım. Öncelikle Elvan'ın çikolata dolu paketini açmak istiyorum. Evet, şu şekilde göstereyim. İçinden şöyle içerisinde küçük küçük çikolataların bulunduğu 2 adet kutu geldi. Şöyle göstereyim. Bu şekilde işte bitterli, sütlü, beyaz çikolatalı olmak üzere çeşit çeşit çikolataların bulunduğu 2 adet kutu var. Devam ediyorum. Evet, burada bitter drajeler var. Bir kutu. Bunu da kenara aldım. Burada da arkadaşlar çeşit çeşit birbirinden güzel şöyle 1, 2, 3, 4, 5, 10 adet tablet çikolata görüyorsunuz. İşte fıstıklısından tutun portakallısına, bitterli diye gidiyor böyle çeşit çeşit çikolatalar var. İlk kutumuz bu şekildeydi. Şimdi bir sonraki kutuya geçelim. Sırada arkadaşlar Kahve Dünyası'ndan aldığım sıcak çikolatalar var. Bunları toplu olarak aldığım için hepsini birlikte göstermek istedim. Evet, paketi açana kadar canım çıktı.
Şöyle içerisinde 40 adet sıcak çikolata bulunuyor. Bu şekilde. Tadını çok beğendiğim için aldım. Ürünlerin linkini aşağıya açıklama kısmına bırakacağım. Almak isterseniz alabilirsiniz. Bir sonraki paketimiz Eti'nin yılbaşı paketi. Evet. Şöyle üstten göstereyim. Hızlıca içeriğine bakalım. Hızlı hızlı göstereceğim ürünleri. Ve son olarak arkadaşlar Eti Kara. Evet. Eti'nin içeriği böyle arkadaşlar. Eti'nin yılbaşı paketi içeriği böyle. Şimdi bir de Elvan'ın yılbaşı paketi içeriğine bakalım. Burada en büyük paketimiz var. Elvan'ın yılbaşı paketini inceleyeceğiz. Evet. İlk başta gözüme çarpan şekilde sanırım 3 adet olmak üzere küçük küçük hediyelikler göndermişler. Evet. İçerisinde şöyle şekerlerin bulunduğu bir küçük bir kutu. Evet. Burada bir adet katalog görüyorsunuz. Sanırım ürünlerini gösteren bir katalog bu. Evet. Şöyle bir kutu, çikolatalardan oluşan kalp şeklinde bir kutumuz var.
Burada çikolata marshmallow adında bir kutumuz var. Evet, kutu içinden kutu çıktı. Hemen neden böyle bir şey yaptılar bilmiyorum. Kutunun içine ekstra bir kutu koyma gereği ihtiyacı duydular. Her neyse. Evet. Burada bir kutu naneli çikolatamız var. Burada yine iki paket Crunch Wafer adında, sanırım bunlar bisküvili çikolata. Daha önce denememiştim. Evet, bu şekilde bir kutu böyle tablet çikolataların bulunduğu bir kutu çikolata. İçinde 10 adet var. Ve son olarak da böyle eti puf tarzında ama biraz daha değişik eti puf ve kek karışımı atıştırmalıklar var. Böyle içerisinde küçük küçük atıştırmalıkların olduğu bir kutu. Elvan'ın yılbaşı kutu içeriği de bu şekilde. Bu tür videoları beğeniyorsanız beğenmeyi unutmayın. Yorumlarda belirtebilirsiniz. Ürünlerin linkini açıklama kısmında zaten yazacağım. Almak isteyen alabilir. Diyeceklerim bu kadardı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.